Sayın Başkanım buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim hayırlı hizmetlere vesile kılsın inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyoruz. Allah hayırlı etsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun. Sayın basını, ilgi alakanıza da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben devam edeyim o zaman. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz diyorum. Genel Merkezimiz, harekatımızın yolbaşçısı Sayın Mustafa Destici Bey'in tensipleriyle, Genel Başkan Yardımcılarımızın tensipleriyle il görevi tarafımıza tevdi edilmiştir. Bu görevi en iyi şekilde yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın diyoruz. Bu bir bayrak yarışıdır. Bayrağı biraz daha öteye götürebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Geçmişte yönetimde bulunan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.